Jump.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim en çok sevdiğim, oynamak istediğim oyunlardan birini oynayacağız. Far Cry'ın birinci serisi. Far Cry serisinin ilk oyunu oynayacağız. Çok aşırı güzel bir oyun. Yani 2005 yapımı. Ancak çok güzel bir oyun. Aşırı güzel yapmışlar. <clears throat> Oyunu çok güzel yapmışlar. Bu arada hastayım. Yani sesim çok çıkmıyor ve ikide bir öksürüyorum. Neyse. Aşağıda açık oyun. Bir dakika, bu ne lan? Kapatalım mı? Tamam. <coughs> Şimdi oyunu açalım. Bir dakika. Onu nasıl yapacağız? Ha, indi aşağı herhalde. Tamam. Oyun giriş ekranı böyle. Böyle videolu başlıyor. Yani böyle videoyu gösteriyor. Şu an birazcık sonlarına doğru gittik. İlklerde böyle başlamıyor. Neyse. Böyle bayağı uzun bir video gösteriyor size. Böyle buralarda şeyler var, ayarlar falan filan. Sonra <clears throat> yeni oyuna başlayınca böyle bir şey çıkıyor. <clears throat> Biz orta seviyede başlayacağız. Bu arada şuna tıklanmıyor. Evet, tamam, güzel. Orta seviyede başlayacağız dediğim gibi. Zaten orta seviyesi bile o kadar kolay değil. Yani easy kadar şey değil. Zor yani oyun. <clears throat> Bu da hikaye videosu. Hikayenizi söylüyor. Yani neler geçirdiğinizde bu duruma düştüğünüz gibisinden bir video. Aynen bu adam sizsiniz. Bu tepedeki adam. Oyundaki sizsiniz yani. Sevgiliniz falan var. İşte bu. Sonra bu gidiyor. Bir şeyler oluyor. Tam olarak ben de anlayamadım. Bunu gemiyi patlatıyorlar. Siz suya düşüyorsunuz falan. Değişik bir hikayesi var. Geminiz battı. Kız arkadaşınız da zaten kayboluyor. Zaten sonlara doğru sanırım kız arkadaşınızı bulacaksınız büyük ihtimalle. Öyle bir şey olması lazım yani. Hani illa ki öyledir diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum sadece. Böyle video. Burada bu ne lan, öyle değişik değişik yaratıklar var. Oyun sonlara doğru demeyeyim yani. Birkaç bölüm sonra şey olmaya başlıyor. Zorlaşmaya diyorum. Yani korku oyunu moduna dönmeye başlıyor. Neyse bunu geçelim. Yani birazcık korku oyunu havası da var yani sonlara doğru. Sonlara doğru dedim yine. Sonlara doğru değil. Yani nasıl denir?
Yani bir 2-3 bölüm sonra korkunç, yani korku şeyleri gelecek yani. Korku bölümleri. <clears throat> Böyle bir oyun. Far Cry'in ilk oyunu. Çok güzel bir oyun. <clears throat> Hadi başlayalım. Şu yüklensin. Bir saat bekleyeceğiz bunu şimdi. Onu nefret ettim şey. Ah oyunu. <coughs> Ya of. Sınavlar hala bitmedi ya. Lanet olası şey. Evet, böyle bir yerde başlıyoruz. Ben birazcık, çok azıcık bir bakmıştım. Böyle bir yerde başlayacağımızı biliyorum yani. Biliyordum. Grafikleri çok güzel. Ben çok azıcık düşürdüm grafiklerini ama yani 2005 yapımı olduğuna inanmayacaksınız yani. O derece güzel grafikleri var. Bence yani. Şu an birazcık düşürdüm grafiklerini. Hani suyu falan çok güzel yapmışlar yani böyle. Böyle bir iskelet var karşımızda. <clears throat>
I've got to find a way out of here.
Ben yere bakarak yürüyordum. O iskeleti gördüğümde korkmuştum ilk de çok fazla. Burada ezilmiş var. Neyse, burada bir böyle eğitim gibi bir şey yapıyorsun. Atla, zıpla, eğil. Ve burada neyi basıyoruz? Burada V'ye aynen. V'ye basarak böyle tamamen eğilerek geçiyorsunuz. Bu da dışarısı. <clears throat> Böyle Hawaii gibi bir ortam. Çok güzel yani. Tam tatil yapmalık bir Hawaii ortamı var. <clears throat>
Listen, dirtbag! Keep an eye out for some punk in a red Hawaiian shirt.
Aynen, burada iki kişi konuşuyor.
If you see him, call me at once. Have I understood? Yes, yes, sir! I'm heading out!
Burada hareket çekiyor. <laughs> Küfür ediyor, el hareket çekiyor. Bu adam bizi görür mü?
Funny.
Kaç kaç kaç. Ateş eder falan şimdi. Burası üstünüze çöküyor. Şu tahta bir oynatmamayı başaramadım hiç. Oha. Oha lan. Neyse. Oha, adam hala bir şeyler diyor orada. Neyse. Buradan çıkalım. Burada bir telefonla <clears throat> karşılaşacağız. Böyle GTA Vice City gibi bir karakterimiz var. <laughs> GTA Vice City'deki adama çok benziyor. <clears throat> Ama bunu değiştirebiliyorsunuz. Üstünüzdeki kıyafetleri ayarlardan değiştirebiliyorsunuz.
How do I know I can trust you?
<laughs> Tam şey havai şey giymiş bir de. Gömlek falan böyle. Çok güzel olmuş.
Good point. Keep talking.
To get out of there and quickly.
<clears throat>
I'll help you as much as possible, but you don't have much time.
Böyle bir telefon işte oluyor. Neyse oralara geçelim. Burada Deagle varmış. Güzel. Mermiler.
Our reports say you're in a red shirt. I suggest you grab some body armor and cover it, or you'll
Oha. Şu içecekler alınıyor mu diye bakayım dedim. Üstüme çöktü. El bombası. Böyle bir yer. Ha bak oyun save'lendi bu arada. <clears throat> O telefon nereden çıktı onu hiç bilmiyorum.
Good news. I think you won't I suggest you search the hut for weapons and equipment.
Evet ben buraya kadar oynamıştım. Şimdi devam edelim. O ne lan? Olta, olta herhalde. Neyse. Şimdi buradaki adamların ağzını burnlarını kıralım bir. Bunlar düşman herhalde yani.
Stay low and
Başka ne var?
the guards.
Ağzına. Gördü beni ağzına. Öldüm lan. Lan öl artık. İki mermi sıktık adama lan. Deagle'la yani. Ya abicim niye bu kadar kötü bir isabeti var ki? Evet ettik evine. Ettik evine. Of headshotlar ya. Bakalım. Oh. <laughs> Oha bu ne lan? Tam kafasını sıyırmış herhalde. Bunun neresine vurmuşuz? Bunu da kafasına vurduk ama. Ha, bilmiyorum. Bunu da kafasına çaktık. Şimdi <clears throat> buralara bir bakalım. Burada bir adam öldürmedik. Yani şuraya gitti değil mi o adam? Allah Allah. Bir gariplik var bu işte. Sanki bir adam daha vardı. Harbi bayağı garip. Neyse. Can var.
Jack, I've been able to tie your compass in with the transceiver. This means that I can supply you with the bearings marker.
Aa silah lan. Oo güzel.
You a rough idea of where to go.
<clears throat> Allah Allah. Bir adam sanki, bir adam daha vardı sanki ya. Yanlış görmediysem. Neyse ya. Üf, salla. Başlarım adamına. Niye koşamıyoruz ha? Oyunda enerjimiz de var bu arada. Onu da söyleyeyim. Enerji var. Nişan alma var. Silahın modunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela tekte bak. Şu an taramalı mod. Tarıyor. Bir de tekli mod var. Çok güzel yani.
Use your binoculars to survey the surroundings.
2005'te bu kadar güzel bir oyun yapmışlar ki.
Notice that they have a sound enhancer and movement tracker. Dr.
<clears throat>
Fisher has fitted everyone on the island with locators.
Can alamıyoruz. Hiç canımız gitmemiş lan.
House.
Ne güzel.
Şimdi buradan gideceğiz herhalde. Bir dakika, bir dakika. Biz az önce bir şey aldık. Heh, tamam. Orada bir adam var.
All right, you lazy SOBs.
Oha. Neyse, karşıya geçelim bir. Çok az mermimiz var. Oo, şurada delik var lan. Oradan geçsek.
Try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter refueling pad.
Dur, boğuluruz falan şimdi şöyle bir.
It's on the other side of the island.
Şimdi geçelim.
From there, you can use one of their boats.
<coughs> Ay. Tamam, geçtik. Oksijenimiz enerjimiz aynı zamanda var. Şimdi bak, boğulurken yani suyun altındayken enerjimiz bitiyor. Dursak bile olduğumuz yerde. Aynen. Tamam, neyse. Gidelim lan. Havada yüzdü. Az önce havada yüzdü bu arada. Yani sudan çıkmamıza rağmen kulaç attı. Neyse. Tamam, bir tanesini kafasına indirdim. Hala canım gitmiş değil. Hala gitmiş değil. Gitmeyecek de, gitmeyecek de. Hepsine <laughs> headshot attım ha. Ağzına ya. Gitti can. Yo, zırh gitmiş. Yani. Mouse'da bir sorun. Ben mouse değiştireceğim bu arada beyler. İğrenç bir mouse'um var. Mouse'um bozuldu, ben de 15 liralık bir mouse aldım ucuzundan. Daha doğrusu en pahalısı oydu. Ağzına. Bu arada alarmı kim açtı? Hangi şerro? Hadi bakalım, hadi bakalım. Ah. Mermiler. Adamın içeride olmama rağmen sıkıyor şerro. Bu ne lan? O ne oğlum? O nasıl sıksak şu? <coughs> İniş yaptı la bu biç. Lan adam indirdi lan bu. Ağzını edeyim, adam indirdi. Abi yapma abi, yapma abi. Ne kadar telaş yapıyorum. Daha zırhım gitmemiş. <clears throat> Helikopter. Oğlum helikopter nerede? O bastı gitti herhalde lan. Ya oğlum bir çeneni kapı alarm ya. Ha. Alarmlar da kapatılıyormuş bu arada. Şuradan zırhımızı alalım. Aa, arabaya tamam. Bak araba bile var ya 2005 yapım oyunda.
Check it out up close.
Yani çok da güzel sürüş o. Bu ne lan?
Maybe one of their
Geberin pislik. <laughs> Bir dakika, mermi alak lan.
This whole deal gets stranger by the minute.
Oha! Adam ölüyken konuştu ve araba. <laughs> Araba. Adamın üstünde herhalde. Şuna uçalım. Aa, lan! Ne oluyor lan? Lan hayır! Hayır! Şerefsize bak. Köpek arabanın içine etti. Bomba! Orada birileri vardı. Lan. Hadi. Oha, o neydi lan? Burada bir adam çıktı karşıma. Şuraya bomba sallayalım. Neyse. Sen kim köpeksin lan? Şerefsiz. <laughs> Bu ne lan? Bir tanesi kulağına geldi. Neyse. <clears throat> Oha, ananın altıma sıçtım ya. Senin ağzına sıçayım. Şerefsize bak, hayvan gibi çıktı önüme ya. Bu ne lan? Oğlum yürü git. Bu dalar mı lan bana acaba? Lan yürü git ağzına ettiğimin, yürü git. Dalmıyor lan. Far Cry 3'teki şeyler dalıyor. Her şey. Bu ne oğlum? Bu müzik ne? Ben diyorum nereden geliyor bu aptalca şey? Tamam, araca binelim. Sanırım buradan gideceğiz değil mi? Aynen. Lan. Dur lan, o arabayı alak. Oh be, füze atıyor lan. Aa, hem taramalı hem füze lan. Of, efsane. Ne oluyor lan? Niye gidemiyoruz? Ananın, ananın, ananın. Ne oluyor lan? As. Abi yapma. Lan. Aa. Füze yiyorum. Asik. Ağzına edeyim. Headshot dedim lan. Tek yedim oğlum. O neydi? Abi ben öyle bir şey ilk defa gördüm lan hayatımda.
As. Aa öldüm, yine öldüm. Yine öldüm. Aa, aa, aa. Ya yapma be. Oğlum o ne lan? Tek yiyorum füzeyle. Adama sıkıyorum, ben ölüyorum. Resmen öyle yani. Aa. Hadi lan. Oha. Çüş. O neydi lan? Araba geri döndü. Neyse. Heh, bu sefer adam gibi öldürdüm işte. Lan hayır, hayır, ah! <laughs> Sıçtım. Ananın ağzına edeyim ben senin ya. Oğlum şu çok kötü herif ya. Öldüm. Rahat öldüm ben. Ananın ya. Bir dakika, bir dakika. Adam gibi oynayalım. Füzeyi müzeyi boş ver. Ona bir headshot çekmem lazım benim. Şunları füzeleyelim tabi ama yani. Alın arabanızı kendi başınıza çalın anasını satayım. Ağzına... Abi bir yürüyün gidin amına. Oo adamsın. Adamsın. Şu tekne bir yürüsün gitsin yemin ederim ya. Ama tekne çok işimize yarar var ya beyler. Tekne aslında gitmese daha iyi. Tekne aslında gitmese daha iyi de şu adamlar gitse daha iyi ben. As gitti lan. Tekne nerede oğlum? Az önce füze sıkmayı biliyordu bize. Ya ağzına 2 saat füze sıkabildin. <laughs> Bunları öldürdü anasını satayım ya, çok iyi ya. Şurada bir sürü silah var, bir dakika şunların mermilerini. Güzel. Mermileri kaptık. Şimdi şu arabaya binelim. Bunda füze var. Bunda füze olması birazcık tehlikeli ama. As. Havaya bir şey atıyor lan o. Abi o ne? Bak görüyor musunuz? Havaya bir şey atıyor, oraya gidiyor. Şuna bir füze sıkmamız lazım ya.
Bir dakika, ben buna... Lan oğlum arabayı niye kullan? He. Tamam, shift'e basınca şey de değişti. Koltuk değiştiriyor. Şurada füze geçelim. Nereye geldik lan biz? Lan. Sıçar pozisyonda ölen adam. Biz bir ormanın içine girdik anasını satayım. Lan Oğlum füze efsane bir şey ya. Aa, bot. Aslında bot çok işimize yarar beyler ya. Şu botu alsak mı bir şekilde? Bir dakika bir dakika alalım. Nasıl alacağız bilmiyorum ama. Şu an bir...
All right, Doyle, I've spotted the carrier. Now,
Orada biri var sanki ama.
I've only been there once, but I remember there was a hole in the side. You should be able to get in there.
I'm on my way.
Oğlum bu gemi ne lan? Atlasak mı diye düşünüyorum. Sanırım. Ta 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 ta. Hadi be. Tekli modda mı sıksak? Az. Bak bu tekneyi almalıyız beyler. Hadi be hadi. Tamam sen benimsin oğlum. Evet güzel. <clears throat> Hadi bismillah. Woohoo! Ağzına. Biraz fazla mı aşağı indik? Alt tarafı bombalama atladık yani. Ya oğlum bunlar hala ateş ediyor bana ya. Of tekne gel sen bana. Gel babana. Ha füzesi de var işte be. Lan oğlum el bombası. Şimdi bir dakika. Şunları bir ezelim.
I suggest you avoid the open sea.
Ağzına sıçayım. Füze nereye gidiyor anasını satayım ya.
Easily on the water. They have attack helicopters guarding this
<clears throat> Bak şimdi bak bak. Gömdüm oraya bir <laughs> Adam uçtu. Bir dakika, nasıl geçiyorduk silah? Normal silah. Bir dakika. Bin bin. Nasıl bin? Heh. Heh. Tamam neyse. Tekneye binelim biz de. <clears throat> Geminin içine bir girsek bari ya. Video kaç dakika oldu bu arada beyler, ben bilmiyorum ama. Ne oluyor lan? Lan el bombası! Lan! Oha, üstüme çöktü. Şerefsizler hem el bombası yaptılar hem de üzerime bir şey çökerttiler herhalde. Bir dakika, şimdi ben kaç dakika olduğunu bakmam lazım beyler. 20. Aynen 22 oldu. Şimdi bir dahaki bölüme geçtik. Bir dahaki bölümü diğer videoya çekeceğim beyler. Bakalım nasıl bir yerde başladık, ondan sonra durduracağım. <coughs> Ay. Zaten çok hastayım ya. Var ya, efsane hastayım. Şunu bir dakika aşağı alalım şimdi.
You should be able to procure a boat from the upper deck. While you're in the carrier, see if you can spot any sign of Val. We need to know where they're taking her.
Adamın suratına kapadık telefonu. Evet beyler, biz burada kaldık. Buradan sonrasını diğer bölüme çekeceğim. Yoksa YouTube'a göndermem zor oluyor ve burası üstüme çöktü herhalde. Aynen. Neyse. Ben burada videoyu durduruyorum. <clears throat> Diğer bölüme görüşmek üzere beyler. Hoşçakalın.